Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sprel için kesici, bu ondan sonra canavar da tabir ediliyor. Bu alet için bir tezgah yaptım arkadaşlar. Yani bu elle değildi. Ondan sonra buraya montajını yaptık. Masa tezgahı gibi. Yani kesimlerimizi daha kolay, ondan sonra daha güvenli, rahat bir şekilde kesim yapmak için görmüş olduğunuz parça malzemelerden kullandık. Burayı tutacak olarak şey yaptık. Burayı bir kemer attık. Ondan sonra vidaladık buraya tutması için. Aşağı bir demirden bir oturtmak için bir yatak yaptık. Ondan sonra profil bir yay koyduk arkadaşlar. Böyle mekanizma yaptık hareketli buradan. Altı da profilli ayak yaptık. Bu herhangi bir demir parça düz. Ondan sonra bunu ne için? Bu hobi amaçlı ya da devamlı kullanıyorsanız ya da arada bir kullanıyorsanız kolay kesim yapmak için, güvenli kesim yapmak için, ondan sonra elinizde tutmak zor olabilir. Ondan sonra bunu bu şekilde parçayı buraya koyduğumuz zaman rahat bir şekilde, bakın koyduk parçayı bu şekilde kesmek için gayet kullanışlı. Bunu arkadaşlar ne için kullanabiliriz? Bunu üniversite tez amaçlı yapılabilir. Yani tez ödevi, proje ödevi, ondan sonra liselerde böyle proje ödevi olarak bunu yapabilirsiniz. Bir önceki videomuzda da bakın, ondan sonra elektronik kart tutacağı, ondan sonra büyüteçli, havya, buraya kartımızı tutup hem görmek için büyüteç, havyamız da burada. Bu şekilde bir video çekmiştik. Aynı şekilde bunu da proje ödevi olarak, tez ödevi olarak yapabilirsiniz. Evde elektronikle uğraşıyorsanız da kullanabilirsiniz. Yani ben kullandım bunları, gayet rahat oluyor arkadaşlar. Yani tavsiye ederim. Parça malzemelerden bunu tahtadan da yapabilirsiniz. Yani elimizde demir vardı. Demir parçalardan yaptık. Yani internette bakabilirsiniz, tahtadan da ondan sonra yapanlar var. Yani bu şekilde arkadaşlar böyle bir tezgah yaptık. Gayet kullanışlı. Yani siz mesela bunlara ekstradan ışık koyabilirsiniz. Ondan sonra buna da bir ışık, LED'den ışık koyabilirsiniz. Böyle daha parlak, aydınlık bir şekilde kesim yapmak için.
Bakın yandan görünüş arkadaşlar. Spiral kesicimizin. Buna dediğim gibi ışık konulabilir. Artı şuraya, şu elle görmüşlerimiz oraya açılı kesebilmek için mesela bu alt kısım bir hareketli olabilir. Parçayı böyle hareket ettirip böyle açılı kesmek için aparat yapabilirsiniz. Yani bunlar izledikçe arkadaşlar ufkumuz genişliyor. Daha yeni fikirler oluyor. Mesela işte dediğim gibi ben bunu bu şekilde yaptım. Siz aşağısını hareketli açılı kesmek için aparat bir parça yapabilirsiniz. Artı bu şu kısma bir led bağlayabilirsiniz. Daha ışık, aydınlık olur keserken. Dediğim gibi bu elektronik kart lehimleme kısmına da bir tane led yapabilirsiniz buraya. Yani bunları artık sizin kullanım amacınıza göre <coughs> geliştirebilirsiniz. Daha böyle aklınızdan güzel şeyler. Böyle izledikçe, ufkunuz açıldıkça. Yani benim göstereceklerim bu şekilde. Sorularınız olursa yanıtlarım arkadaşlar. Sabırla beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki de videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayalım. Hepiniz hoşça kalın.